Neyzen Tevfik Anısına Neyzen Tevfik, soğuk bir kış günü aç sefil ortada kalır. Sığınır bir caminin şadırvanına ve bekler ki biri onu görsün ve yardım etsin. Fakat hava soğuk gelen giden yok. Çaresiz kalkar yerinden ve perperişan kalacağı yere doğru yürümeye başlar. Bu dönemin en varlıklı ailelerinden birinin gencecik oğlu askerden yeni gelmiştir ve onu görür ve halini anlar. Genç adam o günün en büyük parasını cebinden çıkartır, takdim edecektir ama bir sorun vardır. Karşısındaki koskoca Neyzen Tevfik, Allah'ın deli veli bir kulu. Koca Neyzen'in sağa solu belli olmaz ki bir bakarsın devlet başkanlarına kafa tutar, bir bakarsın zamanın en zengin adamlarını yerin dibine sokar. Delikanlı parayı buruşturup Neyzen'in ayaklarının dibine doğru hafifçe atar, sonra omzuna dokunup, ''Efendim paranızı düşürmüşsünüz'' der. Neyzen gözleri zaten hasta zar zor açıyor göz kapaklarını ve çocuğa bakıyor anlıyor tabi inceliği zarafeti ah be çocuk ah be evladım o düşen sizin pırlanta kalbinizdir düşen pırlanta kalbin galibanın birisi soğukça bir kış günü ağaç sefilce ortada yok yarınları dünü üstü başı perişan arıyor kazak günü diğer kam ne güzel şey budur insanlık yolu. Sığınır bir caminin şadırvanında bekler, hava ayaz çok soğuk, üşümektedir tekler, bir Allah'ın kulu da görsün halini ekler, feraset ne güzel şey, budur insanlık yolu. Fakat gelen giden yok, garip kalktı yerinden, halini arz eyledi Rabbine en derinden, mahcup utangaç baktı, Çehresinin terinden, Kardeşlik ne güzel şey, Budur insanlık yolu, Perperişen sokakta, Kul yürümeye başlar, Açlıktan kazınıyor, Mide hayalde aşlar, Uzakta genç bir adam, Yay gibi kaşlar, Ne ne güzel şey, Budur insanlık yolu, Varlıklı birisidir, Onun haline bakar, Cömertlik duyguları gönlüne doğru akar, İncitmeden garibe yardım ateşi yakar, fazilet ne güzel şey, budur insanlık yolu. Garibanın yanına yürür, karlara batar, parayı buruşturup ayak dibine atar, para düşürmüşsünüz, incelik kalbe katar, incelik ne güzel şey, budur insanlık yolu. Gariban gence bakar, gözlerini açarak, tez anlar zarifliği, kalp sevinçten uçarak, Düşen pırlanta kalbin der incelik saçarak, Nezaket ne güzel şey, budur insanlık yolu. Bir adabı var elbet vermenin ve almanın, Alma değil vermedir yolu kalpte kalmanın, insanlık yolu budur güzelliği salmanın, Zarafet ne güzel şey, budur insanlık yolu.